İyi misin?
Şey, ben kaza...
Dün gece mi oldu bu? Gel. Geçir kafanı. Yavaş, yavaş. Abi, buldunuz mu Yiğit'i?
Ha bulduk ha. Yiğit'i geçirmeye basarmışlar Türk tarafına. Şimdi gidiyorlar de İstanbul'a. Bülent götürüyor çocuğu.
İstanbul'a mı götürüyormuş?
La oğlum bir dur dellenme la. Bir dinle dinle. Eysan konuştu Bülent'le. Şimdi geri döneyim Trabzon'a. Ha siz de gelin Trabzon'a. Nefese veririz burada çocuğunu.
Tamam. Ama o Eyşan'a söyle abi. O çocuk benim elimi tutmadan Vedat'ı salmayırım.
Tahir. Oğlum bak ben o fotoğrafları gördüm ha. La Vedat kan kaybından ölecek. Dayanır mı sanıyorsun? La katil mi olacaksın sen?
Abi.
Niye abi abi? Tahir. Bak oğlum etme. Ben çocuğu alırım ha burada. Sana haber ederim. Sen salarsın Vedat'ı. Bak ha Vedat kalacak orada elinde. Senin paçanı kurtaramayız ha.
Tamam da tamam. Dönüyoruz. Yiğit gelince ara.
Heh, tamam.
Nedir durum?
Merak etme. Tampon yaptım ben. Baygın ama şimdilik sorun yok.
Bülent Yiğit'i Trabzon'a getirip abime teslim edecekmiş.
Oo, haberler iyi.
Sayenizde.
Ben size ne kadar teşekkür etsem az.
Estağfirullah bacım. Niko'nun bu alçaklığı yapacağını bilemedik. Sen kusura kalma.
Geçti gitti tamam. İdris, biz bir an önce çıksak. Siz bu herifi saklayacak bir delik ayarlasanız. Bana konum atsanız. Abim Yiğit'e ulaşınca ben seni arasam sonra...
Senden haber alıncaya kadar salmayacağım bu itleri, anladım.
Sana borçlandım İdris.
Buradaki dalgadan Nurhan yengene bahsetmezsen ödeşmiş oluruz.
Ya bizde gammazlık olmaz ama...
Bize de ters değilsin, tamam. Tamam da biz buraları toparlarız. Haydi.
Nefes. Haydi yolumuz uzun.
Uyurken normal bir insan gibi. Katiller de uyurken masum görünüyorlar. Ama masumlar katil olunca uyuyamazlar. O gün bile elimin kanıyla aynen böyle uyumuştum.
Senin korumayı öldürdüğü gün.
Peşimizden gelir. Eğer yaşarsa beni öldüremiyor ama seni...
Beni öldürür değil mi? Sonuçta seni kurtarmaya çalışan adamlara yaptığı bu.
Tahir laf sokmanın sırası mı? Ver şu silahını.
Ne yapacaksın sen silahı?
Seni de öldürmesine izin vermeyeceğim. Yiğit ne de olsa yolda geliyor. Bu manyaktan da burada kurtuluruz.
Nefes. Haydi. Haydi. Senin bu cinayi eğilimlerini ne yapacağız bilmiyorum Nefes. Gel, gel.
Dikkat dikkat. Al oğlum. Dikkat dikkat.